Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Gri bir yazmam var. Bu yazmama da bu modeli kurdum arkadaşlar. Hemen modelimizi gösterelim. Böyle iki renk kullandım bu modelimize. Pembe ve açık sarı bir rengimiz var arkadaşlar. Modelimiz böyle. Evet, hemen modelimizin yapılışına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen ara zülafalarını altı tane yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ara zülafalarını yaptım ve hemen bir zülafanın içine geri dönüyorum. İçine bir tane yaprağımızı yapıyorum. Hemen aşağı iniyorum. Evet, ortadaki yaprağımızı yaptım. Tekrar ara zülafalarını on iki tane yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ara zülafalarımızı yaptım. Tekrar bir, iki, üçüncü zülafanın içine atıyorum ve hemen burada yaprağımızı yapıyoruz.
Hemen tepesine çıkıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Ve aynı şekilde bir tane daha yaprağımızı yapıyorum. Ve ikinci yaprağımızı da yaptım. Tekrar üçüncü yaprağımıza geçiyorum. Ve üçüncü yaprağımızı da yaptık arkadaşlar. Hemen fazla olan ipimizi kesiyoruz. Hemen diğer renk ipimi alıyorum. Evet, diğer renk ipimizi aldık ve baştaki yaprağın içine böyle bağ sabitliyorum, ipimi bağladım ve içine beş tane küçük pırpırımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane pırpırımızı yaptık içine. Hemen burada ipimizi kesiyoruz ve hemen ikincisine ipimizi bağlıyoruz. İkincisine bağladık ve aynı şekilde burada da beş tane pırpırımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu da tamamladık arkadaşlar. Hemen üçüncüsüne geçiyoruz. Ben bunu da tamamlayıp inşallah geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modelimizi tamamladım. Modelimiz böyle. Çok güzel bir model oldu. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Modelimiz böyle. Evet arkadaşlar, beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.